Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda temel seviye Osmanlıca arşiv okumalarında bir ders okuyacağız. Evet, temel seviye dediğimiz gibi başlangıç, yeni başlayan arkadaşlarımız için tasnif ettiğimiz bir ders bu. Hemen büyütelim, Bismillah diyelim, başlayalım. Arzı bende-i bir miktar oldur ki. Evet, arzı bende-i bir miktar oldur ki. Şevketlü, kerametlü, mehabetlü, kudretlü, veli nimetim, efendim, padişahım. Şimdi padişahım ve sultanım gibi ifadeler genellikle yani yüzde doksan dokuz yukarı yazılıyor. Onların makamına hürmeten ve oldukları kısım boş kalıyor. Eğer cümle içerisinde, yani ilk satırda ortada geliyorsa, mesela şurada bir yere gelseydi buraya yazılırdı. Ondan sonra şuradan devam ederdi. O tip metinler çok var arkadaşlar. Sultanların, padişahların makamına hürmeten o ifadeler yukarıya yazılıyor. Yani metne başlarken direktmen şuradan padişahım diye başlamıyoruz. Şuradan başlıyoruz. Sonra yukarı doğru gidiyoruz. Yani onların da rütbesinin yüksek olduğunu ifade etme babında e, yukarıya yazılmış, hem hürmeten hem rütbe cihetiyle yüksek olduklarını ifade ediyor. Hazreti Eba Eyyubi Ensari'de Hazreti Eba Eyyubi Ensari'de Servi mahallesinde Zaviye derununda, yani zavinin içinde vaki demek büyük bir zaviye ve zavinin içinde de Cami-i Şerif'in bir cami varmış. Hitabeti yani hatiplik, hitabeti mahlul olmala, yani hatiplik ciheti makamı boşmuş. O vazife yapacak kimse yokmuş. Mahlul, boş olmala yani. Erbab-ı istihkaktan, yani oraya layık olan kişilerden Seyyid Hüseyin Halife'ye, Seyyid Hüseyin Halife'ye, buradaki halife ifadesi arkadaşlar Bir nev hoca manasında bir ifade. Yer yer tarihte farklı ifadeler alınmış. Bazılarında hace, bazılarında fakih, fakih ya da diğer ifadeli, bazılarında halife ifadesi geçebiliyor. Bazılarında Mevlana ifadesi geçiyor arkadaşlar. Evet. Seyyid Hüseyin Halife'ye dedik. Sadaka buyurulmak ricasına Vakfı mezburun, yani adı geçen vakfın yukarıda vardı. Hazreti Eba Eyyub Ensari'de diyor, Servi Mahallesi'nde bir iki vakıfın, adı geçen vakfın kaymakamı, kaim makamı mütevellisi arz etmekle, yani arz etmekle, yani oradan sorumlu mütevelli kişi arkadaşlar. Bu kaymakam günümüzdeki kaymakam manasında bir ifade değil. Gerçi arşivlerde kaymakamlığın birçok manası var. Bir manası da askeri bir rütbede kullanılıyor. Günümüzde böyle idari makamda kullanılıyor. Evet, arz etmekle balası, yani balası yukarıda diyor. İzni Hümayunum olmuştur. Deyu hattı Hümayun'u şevket makrunlarıyla tezyin buyurulmak babında. Yani padişah diyor ki padişahım e, balası, yani siz yukarıda şu şekilde e, kağıdı süsleyin. E, ben falanca kişiye şu makamı verdim demekle hem ilgili şahsı sevindirin hem kağıdı da o güzel yazınızda tabiri caizse süsleyin diyor. E, buyurulmak babında emru ferman, emir ve ferman yazıyor. Tamamılı bir şekilde emru ferman diye okuyoruz. Şevketlu, kerametlu, mehabetlu, kudretlu, veli nimetim, efendim, padişahımındır. Evet, padişahtan böyle bir e, hitabet makamına bir kişinin geçmesi için, Seyyid Hüseyin ismindeki zatın geçmesi için bir arzuhal sunulmuş. Ondan sonra tabi bu arzuhallere cevap nerede yazılıyor arkadaşlar? Yukarıya yazılır. Ee, özellikle arzuhallerde metinler kaleme alınırken kağıdın e, ortasına veya aşağısına doğru yazılır. Yani bir metin aşağı yukarı kaç satır sürecekse ona göre alttan o şekilde başlanılır ve üst kısım boş bırakılır. Üst kısma da ya sultan ya da padişah kime yazıldıysa onun hükmü için boş yer bırakılır.
Ve padişah da burada ne demiş? Arkadaşlar izni hümayunum olmuştur. İzni hümayunum olmuştur. Yani bu belgeyi okurken şu ifade en yukarıda diye en başta onu okumayız. Belgeye baktığımızda nereden başlayacağını bilmemiz gerekiyor. Özellikle arzu hallerde arkadaşlar biraz küçülteyim. Şöyle görün. Metin şu. Buraya baktığınızda zaten arzu hallerin özellikleri e, yukarıda padişahın buyuruldusu, hükmü, kararı vardır. E, oradan başlamıyoruz. Elkap'tan başlıyoruz. Hatta bazı metinlerde şu yukarıda hu ifadesi geçer şöyle. Besmele'nin kısa kodudur. Burada e, gözükmüyor vardı ya da e, biz silmiş de olabiliriz. Elimize bu şekilde geçmiş olabilir. Arzu hallerde durum bu arkadaşlar. Temel seviyede olan arkadaşlarımızın dikkat edeceği hususlar bunlardı. Bir de belgeyi hızlı bir şekilde okuyalım. Arzı bende-i bir miktar oldur ki şevketli, kerametli, mehabetli, kudretli veli nimetim efendim padişahım. Bir de yeri gelmişken şunu da ifade edeyim. Temel seviyede olan arkadaşlarımız için. E, bu ifadeler arkadaşlar mesela e, avam tabi tabirle bir yalakalık ifadesi değil. Her makamın e, bir makamdan bir makama yazılırken e, dikkat edilmesi gereken bazı hitap unsurları vardır tarihte. Hep öyle olmuştur. Bu da onlardan biri. Yani mesela kulları derken buradaki günümüz manasında haşa Allah'ın kulu manasında değil, hizmetkar manasında kullanılmış. En çok günümüzde bu tip ifadeler eleştiriliyor. Her ifadeyi zamanın şartlarına göre değerlendirmemiz gerekiyor. Bunu unutmayalım. Günümüzde ne kadar müsbet manada anlaşılmasa da o gün gayet normal ifadelerden biri, hitaplardan biri. Hazreti Ebu Eyyub Ensari'de Servi Mahallesi'nde Zaviye Derununda vaki Cami-i Şerif'in hitabeti mahlul olmağla Erbab-ı İstihkak'tan Seyyid Hüseyin Halife'ye sadaka buyurulmak ricasına Vakfı Mezbur'un kaymakamı mütevellisi arz etmekle balası izni Hümayunum olmuştur deyu hattı Hümayun'u şevket makrunlarıyla tezyin buyurulmak babında emru ferman şevketli, kerametli, mehabetli, kudretli veli nimetim efendim padişahımındır. Ve yukarıda da izni Hümayunum olmuştur. Evet arkadaşlar, bu dersimiz burada bitti. İnşallah başka bir derste yine görüşürüz. Esselamu Aleyküm.